Oyun bombasından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Agar nokta i o oynuyoruz. Ee, bildiğiniz gibi bu hmm, neyse işte Google'dan açılıyor. Şimdi şuradan play diyelim. Şöyle mouse kıpırdatak. Bunlar yiyorsun lan, gelme lan. Bu arada arkadaşlar Emir tatilde Antalya'da. Onun için onunla video çekemeyeceğiz. Gel lan. Neyse. Uf. Arkadaşlar Master Builders videosu geliyor şu anda. Atıyorum ama o beni yer lan. Ee, The Lab'e beğeni gelmedi. Onun için çekmeyeceğim. Master Builders'ı deneyeceğim. Hangisi daha iyi olursa onu çekeceğiz. Bunları toplayalım. Topla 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 topla. Şu anda puanımız elli yedi arkadaşlar. Şunu yiyebilirsek. Aman. Ya olmaz ya. Bakın arkadaşlar şuradan da e, Teams diyor. Team'li oynuyoruz bak burada da. Ben mesela mavi rengim ya. Mavi renk beni yiyemiyor. Öyleydi değil mi lan bu? Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi, yiyeme lan. Öyleydi ya. Bak sen ne yapıyorsun burada? Gel ye. Adamlar nasıl? Lan kenara bir bak. Ben mavi olarak doğdum buradan da. Bizim en büyük kim ki? Ya yok, burada iyi oynanılmıyor da. Ee, sonra arkadaşlar şunu bilmiyorum bak. Bu neyse. Bu ne, bu da mı team lan? Burası bu da mı team? Allah Allah. Böyle böyle böyle. Oyna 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 oyna. Şunu yiyebilirim bak. Yerim seni. Yerim yerim. Lan yiyemiyorum ki. Tamam işte timli demek. Onu da yiyemem. Bak seni yerim. Gelirsen yerim. Lan nasıl oluyor ya? Neyse arkadaşlar ben ne oynayacağız biliyor musunuz? Şu an ismini unuttum ama. Hah. Bakın buldum. Şimdi arkadaşlar bunu açarak buraya girerek buradan bildiğiniz Counter onu oynuyorsunuz lan.
İşte oynuyorsunuz, oynuyorsunuz. Hızlı giriş diyelim biz. Ama kayda almamız gerekebilir diyeceğim de. Oğlum bu ne ya? Neyse arkadaşlar, ee, bir dahaki videoda bunu çekebiliriz. Yani yüzde yüz gelebilir. Bunu şimdi atacağım. Direkt başlayalım ya burada. Anam ben kaslı. Bir iki el daha oynayalım arkadaşlar, videoyu bitireceğim. Çünkü bana kısa olsun ya. Git lan. Ana la bırak, ben bu oyunu hiç sevmem ya. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Oyunsuz kalmayın.